Bir duygularınızı alalım.
Ee, öncelikle Salih abiye bu gece için çok teşekkür ediyoruz. Her sene geliyoruz. Kocişimle beraber. <laughs> Teşekkürler her şey için.
Çok şıksınız da diyelim.
Teşekkürler. Kendi tasarımım.
Ne kadar <laughs> ne kadar sürdü hazırlanmanız diyelim.
<laughs> Beş dakika. Eşim izin vermiyor çok olmasına. <laughs>
Çok bekliyor musunuz?
beş dakika inanmayın.
Çok bekletir mi?
Beş dakika.
beş dakika, bir on beş dakika, yirmi beş dakika, otuz beş, kırk beş, elli beş gidiyor öyle.
O daha fazla sürüyor.
<laughs> Ama bugün ilk defa e, benden önce çıktı.
Ya hiç öyle bir şey yok da. <laughs> Neyse kavga etmeyeyim.
<laughs>
Evet, hazırlandım. Yarın da çünkü bir tane önemli bir fuarımız var. İşim, iş fuarımız var. Erkenden hazırlandık.
Moda derken bir yandan da YouTube'da bayağı ses getirecek işler yapıyorsunuz efendim.
Ay evet.
Yani siz magazinci oldunuz bence.
Yok, ben magazinci değilim de şöyle bir şey itiraf konuda, <laughs> yani itiraf adresi gibi bir şey oldu. Herkese tercih ediyor. Hatta bayan da burada. Diyeceğim ona şu an yeni bombalar var mı? Bayan aynı masadayız. Yani gelen e, konuklarımız sağ olsun çok seviyorlar. Konuşmak istiyorlar. O koltuk da sihirli bir şey herhalde. Herkes aynı şeyi söylüyor. Hani her gelen itirafta bulunuyor. İşte Çağlayan, Cansu Taşkın. <laughs> Yani öyle gidiyor yani.
Ya, enteresan şeyler çıkıyor gerçekten.
Tek tek şeyi de Yusuf Güney.
Gündem değiştiriyorsunuz bazen.
<laughs> Daha şimdi neler var bir görseniz, ben onu bekliyorum şu an tarihlerini.
Peki efendim, kıyafetleriniz Türkiye'yi dolaşıyor. Fuarlarla olsun, defilelerle olsun falan.
Evet.
Yurt dışına ne zaman açılıyoruz? Ya da evet.
Şu an aslında hep yurt dışı. Full yurt dışı çalışıyorum.
Öyle mi?
Sadece sanatçılar için e, içeride perakende satışım bulunuyor.
Aa, ne kadar güzel. Biz bilmiyorduk. Kusura bakmayın.
E, önemli değil canım, ne demek.
Efendim, indirimlerle aranız nasıl?
<laughs> Hiç yok.
Hiç mi yok?
<laughs> Sıfır. Ha ben mi indirimli ürün alabiliyorum?
Evet.
Aa, alıyorum ben canım. Bende sıkıntı yok.
En son indirimli ne aldınız?
Ee, en son ne aldım ben ya? Aşkım ben indirimli bir şey alıyor muydum? <laughs> Yok ya. İndirimli bir şey olursa alıyoruz canım. Ne varsa şey. Şey diyorum şimdi geçen çamaşır deterjanı aldım.
İndirime, indirime. Heh, aynı öyle, aynı öyle, <laughs> aynı öyle.
<laughs> Doğru.
Efendim, özellikle genç kızların bu indirim furyasıyla birbirlerini ezmesine ne diyorsunuz?
Ay evet ya, o neydi o şey, zebani gibi gözler böyle. <laughs> Çok komikti ya. Onu almak isterim mesela, ona ulaşacağım.
Ya bu normal mi?
Ona, onu anlatsın bana YouTube'da.
Bu, bu indirim çılgınlığı normal mi sizce?
Hayır o, o, o bir markanın bu enteresan bir şey ama o kadını gerçekten gözüme kestirdi. Bir YouTube'da almam lazım. Çocukluğuna ineceğim onun. <laughs> Teşekkür ediyorum bu arada.
Efendim, önümüz Kurban Bayramı. Kurban kesiyor muyuz?
Kesiyoruz. Kesiyoruz mu aşkım biz ya? Kesiyoruz.
Kesiyoruz, kesiyoruz, dağıtıyoruz.
Biz çocuklara yardım ediyoruz genelde.
Ee, evet, biz e, ihtiyacı olan çocuklara, e, işte e, belli kurumlara, kuruluşlara e, her bayram mutlaka bir e, yapıyoruz, yardım ediyoruz.
Biz vakıflara veriyoruz genelde.
Şimdi bir, bir yönden dinimiz tarafından emir kurban ama bir yönden de çok eleştiren bir kesim var ya. Bunu e, yadırgayan bir kesim var. Bu kesim hakkında.
Ben genelde şey sevmiyorum ya.
Ya şimdi bu şöyle, e, amacına ulaştırmak önemli.
Ee, kesmeyi. <laughs>
Yani ihtiyacı olan insana ulaştırabiliyorsanız e, tabii kesebilirsiniz ama e, etrafta ihtiyacı olan insanların, bu tür ihtiyacı olan insan olması için genelde e, durumu olmayan çocuklara, öğrencilere işte LÖSEV'e veriyoruz, Türk Eğitim Vakfı'na veriyoruz ama e, etrafta da yine buralara tabi olmayan e, ihtiyacı olan insanlar var.
Yardım.
çocuklar var, okuyan kızlar var. E, onların hepsine yardım ediyoruz.
Biz Kurban Bayramı'nı bu şekilde değerlendiriyoruz.
Yani biz öyle öyle değerlendiriyoruz onu.
Sizin alanınızla ilgili bir soru soracağım. Hadise sahneye mayo ile çıktı ve onuncu yıl marşını söyledi. Sizce onuncu yıl marşı mayo ile söylenir mi, söylenmez mi?
Yani ben şöyle söylüyorum aslında, orası sahne, şov yeri. Şov yeri olduğu için onu mayo gibi görmüyoruz. Yani e, üzerinde normalde bir kostüm var aslında.
Evet.
O sırada onu söylemesinde ben bir sakınca görmüyorum. Çünkü gerçekten sahne şov yeri. E, ve şov, sen ne düşünüyorsun? Sen öyle bir güldün.
Şimdi
Niye, ne?
Mayo dedik.
<laughs>
Şimdi bizim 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 e, tabii bayrak çok kutsal bizim için, Türkler için, Türk milleti için çok çok kutsal.
Evet.
Mesela Amerika'da adam şort yapıyor giyiyor, don yapıyor giyiyor o bayrağı, Amerikan bayrağı, ama bize kutsal. Hani e, biraz görüş farkı olabilir ama ya dediği gibi sahne olduğu için, şov olduğu için olabilir.
Sahne şov yeridir.
Yani olabilir. Ee, yani o an onun söylemesi istenmiştir. Onu program yapmışlardır. O da gitmişti bir değiştiğinde geleyim onu da söyleyeyim <laughs> hadi diyemeyeceğine göre.
Ama ya ben art niyetli davrandığını düşünmüyorum hadise.
Aynı. Ben de, bence de öyle. Bence de öyle.
Peki aileyi birbirine düşürelim. Dünyanın en yakışıklı erkeği kim?
Ah kocam.
Dünyanın en güzel kadını kim?
<laughs> Karım.
Ben aşk.
Olmadı. <laughs>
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 Başaramadım.
Canımsın, kendine iyi bak. <laughs> Biz on beş yıl olmuş <laughs> evlenelim.
Hadi görüşürüz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın,
Sağ olun.
Görüşürüz.
görüşürüz.
Sağ olun.
Hoşçakalın.